M C Komedi. Haha! Birbirinden tehlikeli ve ölümcül canavarlarla dolu, suç örgütlerinin kol gezdiği bir dünyaya tek başına salıverilen on yaşındaki babasız bir çocuğun dram hikayesi. dokuz yüz altmış bölüm anime, yirmi film, yüz on tane oyun. Hala da yenileri yapılmaya devam ediyor. yirmi yıl sonra bile herkes onu konuşuyor.
I don't know who created Pokemon Go, but I'm trying to figure out how we get them to have Pokemon go to the polls.
Guinness Rekorlar kitabına girdi. En fazla izleyiciye epilepsi krizi geçirten televizyon programı kategorisinde. Dünyanın en iyi eğiticisi olma hayaliyle evini terk eden, Pokemon'ları döven, hapseden, köleleştiren ve sonrasında kendi kardeşlerine karşı savaştıran, psikopat çocuklardan oluşan bir alem. Ash, yaptığı Pokemon savaşlarını sıklıkla kaybeden beceriksiz baş karakter. Bu vakte kadar dokuz yüz altmış bölüm oldu ve Ash Pokemon Ligi'ni bir kere bile kazanamadı. Başka bir anime olsa baş kahraman dünyayı on kere kurtarmıştı çoktan. dokuz yüz altmış bölüm oldu, sekiz yüz iki çeşit Pokemon var. Ama ele geçirdiği Pokemon sayısı sadece kırk dört. Hani hepsini yakalayacaktın lan zibidi. Bak Hakan amcanın torunu geriye, daha ilk sezonda iki yüzden fazla Pokemon yakaladı. Bakın Pokemon'lar bile onunla dalga geçiyor. dokuz yüz altmış bölüm çıkarmak için mücadele eden yazarların kendini sürekli tekrar eden senaryolarını takip edin. Mesela roket takımının saldırıları, Jigglypuff'un şarkısı, Psyduck'ın şapşallıkları
Buraya gel, sen bizim tarafımızdasın.
ve de Ash'in rozet toplaması, Pokemon Ligi'ne katılması, yenilmesi ve de sil baştan tekrar rozet toplamaya başlaması. Aynı şeyi tekrar tekrar bıkana kadar izleyin. Yaratıcılığı tükenen yapımcıların yeni Pokemon üretmek için yaptıkları saçmalıkları görün. Bildiğin avize lan bu. Bir çift dişiden Pokemon mu olurmuş? E yok artık, benle kafa mı buluyorsunuz? E oldu olacak bir de dondurmadan Pokemon yapı. Yuh! Bu ne? Bir dakika bir dakika. Bu dünyada hayvanlar yok. Onların yerine Pokemon'lar var. Öyleyse bu etler nereden geliyor? Yoksa, yoksa, hayır, Magikarp. Pokemon'larla olan dostluk mide acıkıncaya kadar. Poke et.
Aa merhaba Ash. Beni akşam yemeği pişirirken yakaladın. Aşçım Becky burada değil ve o geri dönünceye kadar kendi yemeğimi kendim pişirmeliyim.
Ya profesör, benim krabimi yemiyorsunuzdur umarım.
Oyuncular: Ash, Brock, Smough, Patrick, İnek Şaban, Cüneyt Arkın, Deli Kadir, Tecavüzcü Coşkun, Avada, Kedevra, Hodor, Bülent Ersoy, Meme, Seks Oyuncağı, Porno Yıldızı, Zaman Ordu Teknolojisi, Gangnam Style, Cep Canavarları.
Cidden Pokemon oyuncaklarına para harcamaktan cepte metalik kalmadı. Hepsini yakalamalı değil mi ama? Bu bir Bulbasaur. Saldırıları sarmaşık kırbacı, şiret yaprağı, güneş ışığı, sarmaşık tohumu. Gelişmiş formları Ivysaur ve Venusaur. Bu da bir çeşit fare. Memeli miydi, sürüngen miydi bunlar ya? Direkt solunumu yapıyordu sanırım. Hocam sınavda Pokemon'dan sorsanız olmaz mı ya? Pokemon'ları gerçek hayvanlardan daha iyi bilen bir nesle hoş geldiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Power Rangers'ı konu alacağız. Yayın anında haberdar olmak için abone ol tuşuna basın. Veya Facebook ve Twitter sayfalarımızı takip edin.